Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Free Fire oynuyoruz. Yani yeni bir hesap açtım. Ben eskiden oynuyordum arkadaşlar ama burada yeni bir hesap açtım. Şu kızı dövüyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya sizden ee, bakıyorum, düşüneyim düşüneyim. beş like istiyorum arkadaşlar. beş like be, arkadaşlar konuşamadım. beş like gelirse bu videonun devamı ya da nasıl desem Free Fire videolarının devamı gelecek. Hadi bakalım atlıyoruz hayata kalbe hayatına bir şey bir şey diyor. Daha arkadaşlar ismini falan koymadım. Bakın anlatıyor ama ben biliyorum arkadaşlar bu oyunu. Hatta çok seviyorum. Paraşütü paraşütü açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu, bu Free Fire'da başka kişilerin gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Unutmayın. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, bir şeye güldüm de. Aklıma bir şey geldi de. Hmm, şunları alalım. Bu neydi ya? Hatırlamıyorum şimdi. Brrr. Tamam şimdi bir yumruk alalım. Neydi bunlar? Ha. Cephane silah aldık. Oy çok güzel. Şunları alalım arkadaşlar envanterimize. Oo! Özel bir şey bir şey yuvar yuvarsı yuvarsı. Hmm, hangisi ki bu acaba? Bu galiba. Bu. Diyorum da. Şunu alalım. Ha, envanterimiz dolu. Şey değiştirelim. Diyorum da arkadaşlar galiba bu daha iyi yani. Uzun zamandır ben de oynamıyorum arkadaşlar. Unutmuşum. Drift şey zaten bizde vardı. Şöyle drift şeyimizi alalım. Koşmak için mi? Dur bekle bir ineyim. Ya arkadaşlar şu an ben silah topluyorum. Oo arkadaşlar çok sevdiğim bir şey çıktı. Ben ben bunu hep kullanıyordum eskiden. <laughs> Öldük. Evet arkadaşlar ilk denememiz olduğu için şimdilik daha bir şey değil. Yani dediğim gibi uzun zamandır oynamıyorum.
Devam diyelim. Gördüğünüz no otuz iki ama arkadaşlar oyuncu Ahmet koy zaten kanalımızın ismini kanalımızın ismini koyuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tagma diyoruz, maksimum bir şey şey diyor işte. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ben şimdi ismini, ismini koyup geliyorum. Arkadaşlar videoyu tekrardan başlattım. Bir şeyler diyor bana. Ha. Aa bunlar, aa öyle kutu vardı değil mi? Kutuları da unuttum. Aa, arkadaşlar ben her şeyi unutmuşum. Hızlı koşan diye şunu. Önce öyle oyuncu Ah sıfır bir yaptım çünkü arkadaşlar oyuncu Ahmet izin vermedi. Şöyle bir dükkana girelim. Paramız yok tabi. Şaşırmadım. Günlük teklif diyor. Ücretsiz ücretsiz şeyimizi açalım arkadaşlar. Sandık beş lira. beş lira beş lira. Başka şeyler açabiliyor mu? Aa, açabiliyorum. Arkadaşlar ben en çok takım çarpışmasını seviyorum. Takım çarpışması tek kişilik mi? Evet, tek kişilik. Dediğim gibi arkadaşlar başka kişiler de gelecek. Onlara siz yani merak etmeyin. Evet. Maça girelim. Girdi mi? Girdi. Hadi bakalım. Arkadaşlar maça girdik. Satın al diyor da ben abi onu sevmiyorum. Şunu satın al. Uy, yerdekilere bak. Aa, o benim mi? Yok değilmiş ya. Sniper hangisiydi arkadaşlar? Hmm. Bu zıplama. Eğilme. Bu ne? Lütfen ifade için bir... Ha, bakın arkadaşlar mikrofon burada. İşte arkadaşlarımla falan oynarken mesela arkadaşlar atıyorum Utku'yu zaten tanıyorsunuz. Utku'yla falan oynarsak işte orada mikrofonu kapatıp açabiliyoruz. Zaten arkadaşlar bilen vardır bu oyunu aranızda. Şöyle. Abi vur şuna. Abi benim canım azaldı ya. Aa! La vurmayın. Bak bunlar nereden vuruyor, bak bak bak. Bak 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 bak. Arkadaşlar şuna vuruyorum. Oğlum öleceğim. La yardım edin. <laughs> Öldüm ya.
Arkadaşlar video ay, video bitti. <laughs> Ay round, round bitti. Şimdi yeni silahlar alalım. Arkadaşlar ben şöyle biraz param kalsın diye şunu aldım. Başka ne alabiliyorum? Mantar seviye. Tamam. Şundan bir tane aldım. Yemek amaçlı. Ye. Aa, gidemiyoruz. Adamlara bak. <laughs> Bu arada arkadaşlar Artel nerede o şu? Ha bu konuşuyor. Bakın arkadaşlar mikrofonu var ama biz mikrofonumuz kapalı olduğu için. Aa bak sniper'ı varmış. Ee, olduğu için tabii ki de duyamıyoruz. Hop, ay zıplamadım. Hep yanlışa basıyor. Oyun çok zor. Bu arada arkadaşlar arkadan ezan okunuyor. Kusura bakmayın. Evet. Ah! Lan ne o? Ne ara oldu? Dur dur dur. Kalkayım. Allah. Abi dur. Dur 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 dur. Dur neler oluyor? Şimdi dur eğil. Allah. Hayır. Seni tokat manyağı yaparım. Nerede? Nerede adam? Nerede? Nerede? Abi adamı bulamıyorum. <gasps> Kaçın kaçın. Çünkü arkadaşlar gazları gaz, gaz darılığı da. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni ben yumruk manyağı yapacağım. Uçak bıçak. Uçak bıçak. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Ah, biri mermilendi, mermilendi. Ah buldum. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar. Allah. Şimdi burada bekliyorum. Hayır. Yardım. Ya ben de öldüm ya. Al işte ya. Yenildik arkadaşlar. Adam harekete bak. Yapıyor. <laughs> Bir bir. Şimdi biz ne aldık? M dört bir şey aldık işte. U M P. Hmm. U M P. Bunu aldık. Arkadaşlar. Da. Diğer silah. Aa diğer silah gitti ya. Aa arkadaşlar bu benim en sevdiğim map. Yok özür, bu en sevdiğim map değildi. Bir sevdiğim daha bir şey var.
Şöyle ben gidiyorum bir. Gidiyorum. Üçümüz, üçü de... <gasps> Abi! Abi! Yardım et! Yardım et! Yardım et! Ya bu da öldü. Arkadaşlar ilk başlangıç olduğu için kusura bakmayın. Çok kötü oynuyoruz. Arkadaşlar gene yenildik. Abi, ya oğlum bir yenemiyoruz, dur. Sniper açık mı? Sniper alacağım arkadaşlar. A V M aynen. Ee, bir tane göğüslük alalım. Aldım mı? Bir tane de kask alayım. Oh canım daha güzel. Ben A, ben bu silahın adı neydi hatırlamıyorum ama A V M diye ben biliyorum. İşte bunu arkadaşlar çok iyi ben böyle adam kesebiliyorum. Hadi bakalım. Dürbünü aldım arkadaşlar. Şöyle ortaya bir yere. Heh. Şurada bir yerde biri var. Abi. Çat diyorum, bir tane vurdum. Çat diyorum. Aldım. Arkadaşlar aldık aldık, çok güzel. Çat diyoruz. Mükemmel yaptık arkadaşlar. Aldım. Şurada bir yerde adam var. Sniper'ımızı. La dur. La nereden vurdun ta? Abi vurun vurun. Cana ihtiyacım var. Hayır vurma. Aga be. Arkadaşlar e, bu şeyin bitmesine çok var. Ben bu videoyu o zaman burada bitireyim. Bu Free Fire videolarının devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.